Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Aquael dış filtrenin hiç su damlatmadan nasıl açıldığını göstereceğim. Öncelikle e, sol taraftaki su girişini e, kapatıyoruz. Daha sonra sağ taraftaki su e, çıkışını ve daha sonra e, elektrikten e, fişi çekiyoruz. Önce yan e, klemensleri açıyoruz. Daha sonra sol taraftakini ve ön taraftakini açtıktan sonra kolaylıkla ön filtreyi açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir türlü ne su aktı ne bir şey. İşte bu kadar kolay. Ön filtreyi şimdi çıkarıp temizleyebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.